Bilgi Ağı kanalından herkese merhabalar değerli izleyiciler. Bugün sizlerle E-Devlet sistemi üzerinden öğrenciler için okul ve kırtasiye yardımı adı verilen bu başvurunun nasıl yapıldığını sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle bu başvuru ayrı bir başvuru değil. Yapacağımız başvuru sosyal ekonomik destek başvurusu. Yani burada ayrı bir okul ve kırtasiye yardımı tarzında bir durum söz konusu değil. Bir açıklama yok bunun hakkında. Burada bazı arkadaşlarımız bu konu hakkında videolar çekmiş. Onlar da zannediyorum tahminimce bu yardımın, sed yardımının öğrencilere verildiği için verilen tutar karşılığında kendi okul ve kırtasiye ihtiyaçlarını gidereceğini düşündüğü için böyle bir başlık koymuş olabilir. Bu şekilde de videolarda aratıldığı için ben de size bu şekilde başlığı koydum ki düzgün bir şekilde anlayın. Neye başvuru yaptığınızı, bu yardım türünün ne olduğunu anlamanız için önce bu şekilde açıklamak istedim. Şimdi hazırsanız hemen videoya başlayalım. Öncelikle E-Devlet sistemine giriş yapıyorsunuz ve burada bulunan arama butonuna sosyal yardım başvuru hizmeti yazıyorsunuz her zaman. Bakın burada eğitim öğretim yardımı talebi mevcut. Bu yardım arkadaşlar şehit, gazi veya çocuklarına verilen, yılda bir kere verilen eğitim yardımıdır. Yani bu yılda bir kere verilir. O yüzden bununla karıştırmayın. Çünkü çoğu kişi eğitim öğretim yardım talebini kırtasiye yardımı diyerek anlatıyor. Bundan dolayı karışıklık yaşıyorsunuz. Şimdi bizim burada yapacağımız yardım sosyal ekonomik destek. Bakın. Sosyal ve ekonomik destek hizmeti ön başvurusu olacak. Buraya tıklıyoruz. Karşımıza başvuru ekranı açılıyor. Burada açıklaması zaten mevcut. Bu hizmeti kullanarak ekonomik yoksulluk içinde olup da çocuklarının temel ihtiyaçlarını karşılayamayan ve yaşamları en düşük seviyede dahi sürdürmekte güçlük çeken aileler, kendi kendine yeterli hale gelinceye kadar çocuklarının bakımı ve desteklenmesi amacıyla geçici veya belirlenecek süreler için verilen ekonomik destek talepleri için başvuru yapabiliyor. Bu hizmetten yararlandırılan çocukların durumları 3'er aylık süreyle izleniyor arkadaşlar. İzlemelerde hizmetin devamı veya sonlandırılması değerlendiriliyor. Yani sizin durumunuz, burada ekonomik düzeyiniz inceleniyor. 3 ayda bir bakılıyor, izleniyor. Bunun sonucunda da bu yardımdan faydalanıp faydalanmayacağınız, devam edip etmeyeceği belirleniyor eğer onaylandıysa. Şimdi bakın, burada yeni başvuru seçeneği mevcut. Buna bir kere tıklıyorsunuz ve burada bu hizmetin içeriğini sizlere anlatıyor. Aslında temel içeriğini görüyorsunuz. Bakın burada hepsini anlatıyor. Burada aynı zamanda ekonomik desteklerle birlikte psikososyal destek de veriliyor. Çocukların bakımı ve desteklenmesi amacıyla kendi kendine yeterli hale gelinceye kadar ailelerin bu şekilde bir destek veriliyor. Bu destekte Bakın ne diyor? A'dan devam edelim. A seçeneği. Haklarında bakım tedbiri kararı verilerek sosyal hizmet kuruluşlarında bakılan ve desteklendikleri takdirde ailesi veya yakınları yanına verilebilen çocuklar, ekonomik yoksulluk nedeniyle desteklenmedikleri takdirde korunmaya muhtaç duruma düşecek olanlardan haklarına bakım tedbiri alınmaksızın sosyal ve ekonomik destek hizmetinden yararlandırılarak ailesi ve yakınları tarafından bakılabilecek çocuklar tarzında. Burada çok uzun burası. Sizin okuyacağınızı düşündüğüm için bu kısımları ben atlayarak geçiyorum. Başvuru değerlendirmeleri bahsediliyor burada. Görmüş olduğunuz gibi kişilere mail ve yazılı ortamda bilgi verilmektedir. Sed kapsamında olmadığı değerlendirilen kişilere diyor. Bunlara da bakarsınız arkadaşlar. Şimdi buradaki seçeneğe tıklayıp okudum ve kabul ediyorum diyorsunuz. Ardından devam et diyorsunuz arkadaşlar. Burada doğru bilgileri vermeniz lazım. Tabii ki burada bunu yaparken. Aynı şekilde hakkımda başvurum ile ilgili konularda araştırma yapılmasına izin veriyorum diyerek işlemimize devam ediyoruz. Ardından kimlik ve iletişim bilgilerimiz çıkacak. Oraya atlıyorum. Evet, buradan başvuru yapanın kişinin yakınlık durumunu eğer siz çocuğunuzun adına yapıyorsanız anneniz, annesisiniz veya babasınız, babasısınız, bunları seçebilirsiniz. Burada devam ediyorsunuz bakın. Oğlu da olabilirsiniz. Yaptığınız başvurunun bu şekilde kızı, kardeşi, artık kendiniz de öğrenciyseniz, mesela üniversite öğrencisisiniz, kendisi olarak seçip başvurunuza devam edebilirsiniz. Ama anne veya babalar çocukları için başvuru yapacaksa öğrenci olan çocukları için bu şekilde başvurusunu da gerçekleştirebilir. Burada haneye giren aylık toplam gelirinizi yazacaksınız ve gelirlerinizi burada belirteceksiniz. Ailede 18 yaşının altında bulunan çocuk sayısını yazacaksınız ve başvuru gerekçesine arkadaşlar çocuğunuzun bakımında hangi güçlükleri yaşıyorsanız ve ekonomik desteğe neden ihtiyaç duyuyorsanız bunları belirteceksiniz. Bu şekilde bunları belirttikten sonra eğer psikososyal olarak da hangi sorunlar nedeniyle sosyal hizmete ihtiyaç duyuyorsanız da bunları da belirtmeniz size kalmış diyerek devam edeceksiniz işleminize. Ve burada tekrar devam et deyip işleminize devam ediyorsunuz. Burada arkadaşlar hanede bulunan çocukların kimlik bilgilerini yazmanız gerekiyor. Eğer tek çocuksanız da buraya sadece tek bir çocuğun da kimliğini yazabilirsiniz, kimlik numarasını. Bu şekilde bunları dolduruyorsunuz arkadaşlar ve cinsiyeti vesaire bunları seçiyorsunuz. Öğrenim durumuna geldiğimiz zaman o çocukların öğrenim durumunu, yani kendi çocuğunuz tabii ki bunlar ilkokul olabilir, lisans, üniversite olabilir, lise, okur yazar olmayabilir. Bunları seçip ekle diyorsunuz ve işleminize devam ediyorsunuz. Ardından karşımıza ön izleme çıkıyor. Başvurunuzu kontrol edip burada başvurularınızı kontrol ettikten sonra onay veriyorsunuz. Bu şekilde başvurunuzu gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Şimdi bu yardımın tutarı arkadaşlar 2572 TL. Üniversite öğrencileri de bundan faydalanabilir, başvurusunu gerçekleştirebilir ve çocuklarının bakımını sürdürmede güçlük çeken aileler de aynı şekilde başvurusunu yapabilir arkadaşlar.
Yani başvurular bu şekilde arkadaşlar. Başvurunuzu tamamladıktan sonra yapmanız gereken işlem şu. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Sosyal ve ekonomik destek ödeme bilgileri sorgulama diyorsunuz. Başvurunuz onaylandıktan sonra da buradan buna bakabilirsiniz. Sosyal yardım başvuru hizmetine girerek de başvurunuzun durumunu detay kısmından kontrol edebilirsiniz. Başvurular bu şekilde. Bunun adımları da yaptıktan sonra bu yardımın okul ve kırtasiye yardımı olmadığını anlamış oldunuz. Tabii ki öğrencilere veriliyor. Öğrenciler de bu yardımdan okul ihtiyaçlarını ve kırtasiye ihtiyaçlarını alabiliyor. Yani bu şekilde bir yardım kapsamında bir şey belirlenmedi. Öğrencilere okul ve kırtasiye yardımı diye bir yardım paketi yok arkadaşlar. Sed yardımı var. Tabi bu da öğrencileri kapsadığı için böyle çeşitli siteler ve çeşitli kanallar tarafından bu şekilde isimlendiriliyor. Siz de bana çok soruyordunuz. Ben de bu konu hakkında sizlere bir video çekmek istedim. Tabii ki çeşitli yardımlar yok mu? Var. Şartlı eğitim yardımı olsun, eğitim yardımı talebi olsun. Bunları zaten sizlere önümüzdeki günlerde de anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için bizi takipte kalmanız önem arz ediyor. Emeklerimizin karşılığı olarak da videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Umarım bu yardımlar ihtiyacı olan herkese çıkar. Herkes faydalanır. Yardımlar yatırılmaya başladığı takdirde de zaten bunları kanalımızda bilgilendiriyoruz. Sizlere duyuru yapacağım. Kanalın topluluk kısmından bunları kontrol edebilirsiniz. Veya bildirimleri açarak da bunlara anında erişmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.